Evet arkadaşlar, ikinci part. Evet, şimdi ne yapacağım bilmiyorum.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ben şunu da mı versem? Sonra çıkartabilirim ya. Rimeli de vereceğim ya da.
Hayır hayır. Boş ver, boş ver. Verme.
Tamam neyse istemedim.
Hiçbirisini bilmiyorum ki. Acaba. Tamam, ilk önce parfümden başlayalım hadi.
Tamam bunu da koyacağım ya da daha fazla. Ağzıma soksaydım parfümü.
O zaman gözlerini falan ağzını kapasaydım. Ay bu da ruj.
Altı da açılıyor. Altı da açılıyor.
Aa bak. Aa bu. Aa aynen, bu da burası da ruj, burası da.
Hah.
Evet, aferin bana. Şimdi kaptım ama ben şey Mac sürelim. Mac. Mac daha güzel.
Tamam. Mac bu değil, Mac bu değil.
Mac bu Mac. Mac bu değilmiş lan. Ha Mac.
Mac bu.
Mac güzel aga.
Mac'leri de biliyormuş.
Aa, annem verdi çünkü.
Aha.
Mac'leri biliyoruz tabii yani. Ama biz sürdük ki ya. Sürmeye gerek yok, biz sürdük.
Neyse.
Nasıl bilmiyorum.
Haydi beni cadı yapmak istiyorsan al, bu tam cadılara göre.
Bu ne lan böyle, bakayım dur.
Uy.
Aa cadı. Süper lan. Cadı Tuana. Cadı Tuana.
Bu üç part olabilir. Hadi onu kullan bence. Kullan, üstüne sürersin.
Ben süreceğim değil mi şimdi?
Ben bunu normalde kullanıyorum bence.
Vazelin.
Cadı.
Vazeline elimi batıramam. Ben böyle şeyleri psikolojik olarak hayır diyorum çünkü. Ya ben onları elleyemiyorum ama ben maske falan onları elleyemiyorum.
Ya. Bak sen bunu ne yapıyorsun biliyor musun? Açıyorsun. Tamam mı? Açıyorsun. Böyle yapıyorsun bana diye. Tamam mı?
Nasıl?
Şimdi bunu açıyorsun.
Açıyorum.
Sonra yapıştırıyorsun.
Sadece o kadar mı?
Ha, erkeklerin yapabilmesi için öyle. Açayım mı?
Açtım.
Yapıştır bana.
Oo ne güzel kokuyor lan. Ben bunu A101'den alırdım. Bunun çikolatası aynısı, süper lan. Oldu mu?
Hı hı.
<laughs> Çıkmadı. <laughs> Daha var ya, bir daha videoda kendini göstermek istemeyeceksin. Acayip bir şey oldu.
Tamam.
Şimdi cadı gibi yapacağım seni. Ya böyle yap. Yap. Daha rahat sürülsün. Zaten ki dudak parlatıcıyı sürdüğümüz için olmuyor ki.
Acaba nasıl oldum? Ay
Tuana kısasım geldi.
Aa, telefonumun da şarjı bitti.
Tuana kısasım geldi.
Ya. Neyse boş ver, devam.
Arkadaşlar bitti burada. Ben onları elleyemem Tuana.
Ya bak ne yapıyorsun biliyor musun? Bunu da alıyorsun böyle böyle yapıyorsun.
Neden salak mıyım ben?
Ay iyi ben sür.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.